Herkese merhaba. Bugün son dönemlerde Longines adına ses getiren yeni bir saatin tanıtımı ile karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler. Tarihi bin sekiz yüz otuz iki yılına kadar uzanan Longines, İsviçre'nin köklü saat markalarından bir tanesidir. Günümüzde Swatch grubun bünyesinde yer almaktadır. Evet, isterseniz hızlıca kutu açılışına geçelim. Standart Longines kutusu. Boyutları iyi. Evet, sertifikalar. Evet ve saatimiz. Şimdi birazdan detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Longines Hydroconquest G M T dört renkle beraber geliyor. Bugün siyah olanını inceleyeceğiz. Diğer renkler kahverengi, mavi ve yeşil. Longines biliyorsunuz Hydroconquest serisini iki bin yedi yılında piyasaya sürdü. Evet, spor saatler arasında önemli bir yere sahip olan Longines Hydroconquest bu seride G M T yani ikinci saati takip etme fonksiyonunu da bizlerle buluşturdu. Bu saat kasa özelliği olarak kırk bir milimetre çapında, boynuz mesafesi kırk dokuz nokta dört milimetre, kalınlığı on iki nokta dokuz milimetre ve ağırlık olarak da yüz seksen gram ağırlığında. Arkadaşlar üç yüz metre su geçirmezliği var. Güzel. Safir cam çift taraftan anti refle kaplamalı. Bana göre negatif bir özellik. Sadece iç tarafı kaplı olsaydı camın çizilmelere karşı daha dayanıklı olurdu. Biliyorsunuz safir çizilmeye karşı dayanıklı en sağlam ikinci malzeme, fakat anti refle kaplamalar o kadar çizilmelere karşı dayanıklı olmayabiliyor. Yani safir camınızın üzerindeki kaplama zaman zaman çizilebiliyor. Bu da aklınızda olsun. Evet, seramik bezel tek yöne dönüyor. Oldukça güven hissi veriyor. Ben bezelin dönüşünü ve verdiği hissiyatı beğendim. Evet, Longines Hydroconquest modelinde altı, dokuz ve on iki Arap rakamlarını kullanıyordu. Fakat G M T modeline geldiğimizde bu tasarımda bu Arap rakamları yerini düz sade indislere bırakmış durumda. Bana göre hoş, daha göze hitap eden bir tasarıma sahip fakat Longines Hydroconquest modelinin de sanki o ayırt edici tasarımsal özelliği burada kalmamış gibi gözüküyor. Bilemiyorum. Tabii bu bir tercih meselesi. Sizler de lütfen yorumlarda bu değişikliği beğenip beğenmediğinizi söyleyin. Bilezik yeniden tasarlanmış. Lug yani boynuz mesafesi yirmi bir, bir dezavantaj söylemiştim. Fakat ben bileziğin tasarımına hayran oldum. Bilekte adeta akıyor. Orta parça genişletilmiş. Bakın, toka oldukça şık. Bilezik sıcak havalarda çok rahat bir şekilde terlediğiniz zaman uzatılabilir. Bakın şöyle tık. Oldukça güzel. Evet. Saatin yüzey sonlandırması saten mat bir görünüme sahip. Aynı yüzeylere yer verilmemiş bu tasarımda. Bence çok iyi olmuş. Çünkü spor saatlerde ben, e, parlak görüntüyü inanın hiç sevmiyorum. Aynı zamanda parlak yüzeyler dokunduğunuz zaman el izi yapabiliyor. Kolay çizilebiliyor. Bu spor bir saat. Dolayısıyla saten yüzey sonlandırması çok iyi bir tercih olmuş. Saatin arkasında mekanizmayı göremiyoruz. Metal bir kapakla, çelik metal bir kapakla kapatılmış durumda. Mekanizmayı görebilsek iyi olabilirdi tabii ki. Evet, Longines Hydroconquest G M T'de otomatik L sekiz yüz kırk dört mekanizmasını tercih etmiş. Bu mekanizma yenilikçi silikon denge yayı ile manyetik alanlara karşı on kat daha dirençli. Bu mekanizma yetmiş iki saatlik bir güç rezervi sunuyor ve saatte yirmi beş bin iki yüz titreşimli, oldukça üst düzey bir mekanizma. Şunu da belirteyim, Longines Zulu G M T'de bu mekanizmayı yine kullanıyor ve o orada mekanizmayı, e, sertifikalandırıyor. C O S C sertifikasına sahip oluyor mekanizmalar. Burada onu tercih etmemiş ama bu mekanizmanın aslında C O S C sertifikasına alabildiğini görebiliyoruz.
Evet, yine saatin indeksleri Süper Luminova ile kaplı. Bu da standart bir özellik zaten. Evet, biraz mekanizmadan bahsedeyim, nasıl kurulduğundan bahsedeyim. Kurma kolu vidalı. Vidayı açtığınız zaman kendini bırakır ve bu şekilde saati kurabilirsiniz. Bir nolu konuma alırsanız tepeyi hızlı bir şekilde saati ayarlarsınız. Aynı zamanda bu günü attırır. Şöyle bir tam tur döndüğünde günde bir defa atar. Kurma kolunu iki nolu konuma getirdiğiniz zaman da akrebi ayarlayabilirsiniz. Zaten akrep ve G M T kolu beraber hareket ettiği için aradaki mesafe sabit kalacaktır. O şekilde G M T kolunu da ayarlayabilirsiniz. Kısaca böyle arkadaşlar. Evet, Longines Hydroconquest G M T modelinin kısa tanıtımı böyleydi. Ben genel hatlarıyla saati oldukça başarılı buldum. Almak isteyen saat severlere de tavsiye ederim. Eğer çok fonksiyonlu bir seyahat, spor ve dalış saatiniz olmasını istiyorsanız bu fiyat bandında hem marka bilinirliliği hem de kalite açısından bence yüksek performans sunan bir saat olmuş. Lütfen sizler de görüşlerde yorumlarınızı belirtin. Bir dahaki tanıtıma kadar saatle kalın, sevgiyle kalın. Görüşürüz.